Evet, Neşkom anneannesinin mutfaklarını güzelce dolaplarını sildi. Bulaşık makinesi yerleşti. Çayı da demledi. Hatice halam da incir getirmiş. Şöyle güzel bir çay keyfi yapalım. Günün ve gecenin son çayı herhalde deriz bunlara. Başka da bir Türk kahvesinde sonlandırırız, içmeyiz herhalde. <laughs> Bizden de belli olmaz gene de. Türk kahvesi muhakkak içilir gece.
Yamaç, hadi gel. Oy, oy, oy.
Aha.
Gel. Yamaç.
Annesi yıkadı onları mis gibi bak. Ah yavrularım benim. Toz içinde kalmışlar. Bak bak. Ah nereye? Yatmaya mı? Ah yavrularım benim. Piliçlerim benim. Şimdi şekeri nerede? Ha, şeker burada da var. Şekerimi de alayım. Ve çayları götüreyim. Sonra incirleri de götürürüm. Dökmeden götürürüz inşallah. Neşkocuğum gittiği yere pırıl pırıl yapıyor yavrum benim.
Hiç taraflarına girmedik ama.
Çaylar.
Koyu doldurmasaydın anne, doldur.
Vallahi doldurdum ama. Baksana çaylara.
Ah anam ne kan iş yaptı bugün.
Mor şeker var mı? Yolladık şekeri.
Annem nasıl yoruldu bugün, nasıl yoruldu.
Bir çay yaptı.
Nasıl anlatıyor ama çaylar.
Çaylar.
Neşko her tarafını yaptı. Ben bir çay yaptım ama övmek, kendini övmeyi bileceğim. Ben bak övdüm, bak çayımı yaptım.
Çaylar.
<laughs> Anneannen yemeği yaptı.
Ay çayı da kendi demlemedi.
Çayı da Neşko demledi tabii ki.
Çayı da kendi.
Ah evladım sağ olsun. Anasını kıyamazlar. Evet, kapılar açık, sinekler girdi. Arı mı o sinek mi, içeride var bir şey vızıldayı. Arı değildir.
Anne 5 kişiyiz. 5 4 değil.
Aa.
Biraz daha
Aha. Koyarız Apo'ya daha iyi. Apo geldi. Sıcak koyarız Apo'ya da.
Ha, tamam zaten.
Tamam, bunu da alayım ben alacağım.
Anne arkanda bak küllük var.
Neşko benim çay, sandalyemi ver buraya kızım.
Sen sana onu verdi o.
Halamın yanına mı? Ama ben buradan onları çekeceğim ya biraz.
Ha, o zaman bunu al sen.
Tamam tamam, fark etmez.
Kırık ya arkası.
Bir şey olmazsa buraya oturacağım hemen, geç. Heh. Biraz çay muhabbet edelim halamla annemle.
Çay muhabbeti.
Evet.
Çay molası.
<laughs> Çay molası.
Aman anacığım.
Nasılsın Neşkom günün sonunda?
Vallahi çok yorulmadım. Uyudum ya bugün ben.
<laughs> Ama uyandıktan sonra full tempo.
Full tempo.
Full tempo sonlandı. İşte anne şeker vereceğim.
Geliyor gene.
O sen olmadan durumu ben Neşkom. Yıkanmış koca göbeğim benim baba. Göbek göbek. <laughs> Yamacıma bak. <laughs> Pırıl pırıl yapmış annesi, onları yıkamış, tertemiz olmuş yavrular benim. Bak bak bak. Bak anneannesine sevdirecek kendini bak. <laughs>
Tamam gel bana gel tamam.
Çok tartmıyor.
Uyusa keşke.
Ah, uyusa da rahatla otursak. Ah, sivri. Sivri kelebek.
Kelebek.
Kelebek bir anneannesi.
Hey. Tosunum.
Yüzü gözü yara baksana, yıkanınca daha çok yaralar çıktı.
Nasıl? Toz içinde arıtabildin mi?
Çamur çıktı çamur.
Hadi be.
Yemin ederim çamur çıktı.
E koca gün ne olacak? Koca gün dışarıdaydılar.
Bak daha bile arınmamış sanki kara kara. Bana mı öyle geliyor?
Yok be.
Arınmıştır arınmış.
Yanmış.
He.
Bacakları yanmış. Güneşten.
Canım ama canım.
Çaylar güzel olmuş.
Neşkom çayın süper. Ellerine sağlık.
Güzel olmuş. Bak ne güzel olmuş.
Demek ki olmamış bu.
Tavşan kanı.
Evet. Tavşan kanı çaylar. İncirler nereden alacağım?
Biraz benden birkaç.
Sende de var mı?
Var.
Ee.
Öyle ufak bir ağacım var. Biraz Mehmet'ten, Mehmet'ten, Cumbul'da.
Mehmet'ten mi?
Biraz oradan topladım. Bizimkisi az.
Çok tatlı.
Eremedim yani. Vardır da üstlerine eremeyin. Bunun da kenarından olmuşlar olmuşlar.
Vallahi çok güzel. İncirlerimiz organik. Bunlar sarı incir değil mi? Anne. He? İşte bu sarı incirin reçeli çok güzel oluyor.
Değil mi?
Bunun anne mor değil.
Mor değil.
Sarı incirden yap, bal gibi reçel oluyor. Bal. Rahmetli kaynanam yapardı bundan. Sarı incirden. Reçeli çok güzel oluyor. Nasıl den getirirdi onun şerbetini de.
Gel gel. Gel ulan.
Mor incirler öyle güzel olmuyor. Bunlar Bunlar güzel oluyor.
Bizim burada yok öyle incir. Böyle bizim.
Bunlardan yapacaksın işte reçeli. Biz bu sene yapmadık daha hiçbir şey. Kışlıktı bakalım.
Yaz bitiyor zaten anne kış.
<laughs> Daha hiçbir şey yok. Sen yaptın mı anne?
Hı.
Biber konserve.
Yağlı biberimi koydum turşumu.
Hmm. Yağlı biber. Nasıl?
Haşladım biberleri suda. Hacer'le öyle yapardı.
He, çabuk olandan.
Çabuk olsun, bütün kış duruyor yani. Kaynak sudan soktum, çıkardım.
Hı.
Dizdim onları bidona.
Başka yapıyor anneannem.
Sirkesini, yağsını, tuzu, suyunu, tuzunu.
Ha, sirke hemen yiyebilirsin o biberden.
Hah, tabii.
Değil mi? Hemen çıkarıp yiyebilirsin.
Hemen yiyebilirsin.
He. Yapacağız alacığım. <laughs> Hiç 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 onun için demeyeyim.
Aman alacım içme ya.
Onu demeyeyim. Sen yaptın mı diye sana kamerayı çevirdim telefonu.
Ben de bir şey yapmadım.
Yapmadım. Ben de daha yapmadım Allah.
Apo sandalyeni al.
Yaptım.
Menemen yaptım iki kişiye hemen.
Şey, sirkeli biber yaptım
He.
Banyo şey makinenin oraya koy, yıkayacağım.
yemeğe kadar hemen. Bir kilo aldım.
Şey mi? Balık biberi mi?
Yok, uzun sivriler var ya.
He.
Ne değil onlar.
Onlardan.
Çok uzunlardan.
Biz de balık biberi alacağım ilk önce. Kerim bizim onu çok iyi balık biberini anne.
Ben tavada yapıyorsun.
Ha, tavada pörsültüp sirke yağ koyuyoruz ya.
Aha.
Ondan yapacağım.
Çaylı abi, çay dökebileceğim.
Ondan sonra ne yaparız? O ekşimikli biber yapardım ya. Ne Neşko? Neydi o?
Adını bilmiyorum işte.
Sirkeli biber.
Soka mıydı o? Derdik ona hani süzme yoğurttan.
Soka mı ne?
Süzme yoğurt, ekşimik, biber. O da güzel oluyor. Ondan da yapacağım.
Orijinal mi konuşayım? Yapmacık mı konuşayım?
Evet.
Soka mı moka mı? Nereden?
<laughs> Orijinal konuş Neşkocuğum.
Soka mı moka mı?
<laughs>
Nereden bileyim ben onun adını soka? Yoğurt, ekşi gibi bir şey.
Hiç.
Of.
Soka değil
Halen daha üstüne bas. Of Allah'ım yarabbim. Ben bilmem soka.
Gelmezler.
Gelmezler de abi hala erken daha.
Apocuğum mis gibi çay.
Ama artık kız gitmiş çözüyor bilmek istiyorum.
He?
Gelmezler de ilk şey Neşe de saat 11 oluyor.
Kim gelecek?
Düğünden.
Remziye teyzemler.
Daha dün daha.
Bunlar 12'den aşağı gelemez.
Damat.
Gelemez.
Biz gidelim diyor.
Yarın akşam düğündesin Apocuğum. <laughs>
Ben gitmeyeceğim. Sen amcamla gitsene anne.
Ha olur.
Neşe, şimdi beni <laughs> konuşturma burada. Beni satma.
Hayır.
Yarın akşam düğüne gideceğiz.
Buğlemi de alın.
<laughs> Hediyemizi vereceğiz. Ama dururuz ama durmayız. Ama hep birlikte ailece öyle ayrımcı ayrımcı yok bakalım.
Buğlemi gönderiyor benden ötürü.
<laughs> Olmaz öyle iş. Hep birlikte.
Biz anneannem de burada çay içeriz.
<laughs> Olur gel gel Fatma.
Yamaç'ı da göndeririz istersen.
Gel. Olmaz, hep birlikte gideceğiz.
Gideriz veririz hediyemizi. Durmazsak oradan haydi gideriz eve. Neşko.
Kalmayın burada. Kalsanız ki biraz daha.
Teklifte bile bulunmadım. <laughs>
Kalın bir hafta.
Ka bulunamadım hani.
Aa, anneanneme bak.
Evdekiler durmaz. Anneannenin işi var mı daha başka işi?
Aa, benim işim biter mi?
Bulur o.
<laughs> He, ne işin var da?
Oo.
<laughs>
Çok iş var bende. Yeter ki iş iste.
Annem tarif istiyor şu anda.
Tarif anneannem verdi.
Bana soruyor ekşimikli yoğurtlu biber var. Onun adı soka mı?
E soka derler ona.
Nereden bileyim ben soka mı moka mı?
<laughs>
<laughs> Ekşimikli biber.
Ama öyle ismi. Bir de bir ismi daha var.
Eşko benim telefonumu versene otursun.
Versin. Gelmiyor. Buğleme dedim al aç diye. Buğlem kendi kendini izliyor herhalde.
İncir alsana.
Ya sen aç ilerlet.
Apo.
Çay içiyorum.
Çok güzel.
İncirler olsun, ben seni gaglettim.
Hadi bakalım inşallah. Reçel yaparız çok varsa.
Nerede var?
Fabrikada varmış.
Ha, getirir o zaman. Ay anne erik getirmişti ya.
Hı.
Erikleri de çok güzeldi.
Olmadı mı incirler orada?
E niye bana getirmediniz hiç? <laughs> Yap yedikten sonra
Erken oldular.
Yeşil
söylesin.
Bunlar da
erik getirmişti yeşil.
Ha, onu yiyemem zaten.
olmaması lazım tamam mı? Erken oldular havadan.
Apo alsana açasın çizgi film onu ya.
Yeşil yeri yiyemem de.
Gel Yamaç.
Ama incir getirirse reçel yapalım.
Evet.
Hı.
İncirden.
Buradan benim telefonum nerede?
Burada burada.
Ne o?
Burada senin telefonun.
Aha. Aman ben nasıl taşıyacağım?
Tamam sen.
Benimki de öyle. Taşıyamayın.
Ağır değil mi Allah?
Tivun gibi kocaman.
Çok ağır.
En sonunda değiştirdim cebime girmeyi. Nasıl taşıyacağım ben?
Yamaç gel.
Nasıl iyi çorbayı? Osman.
Ona çorba olsun anne. Bu çorbası değil durmayın.
Osman'dan bahsediyor.
Biz
Neden?
Osman karşıdan değil mi?
Osman
Osman.
Johnny'den bahsediyoruz.
Sen köpekten bahsediyorsun.
Ben ondan bahsedeyim ben köpekten.
Ona doğradık ya koyduk.
Bak nasıl iyi.
Yamaç.
Ben gene şeyden
Gel.
bu yamaçtan bahsediyorsun zannedeyim. Yamaç çorbası durmayı ya.
Osman çorbayı.
Bak köye geldik. Şalvarları çektik ayağımıza. Oh.
Yamaç.
Rahatla.
Gel.
Ben şalvarı da severim zaten.
Gel.
Hatta bunu <laughs> annemden istedim.
Gel gel gel.
O da verdi.
Gelsene oğlum gel.
Giderken götüreceğim bu şalvarı. Üfül üfül rahat.
Tamam.
Onu kumaş çok güzel. Hafif.
Çamaşır suyunda 2 günde becermesem bari.
Ha işte.
Aa, gider o.
2 günde çamaşır suyu yaparım onu ben.
Çamaşır suyunda giymeyeceğim.
İki günü bulursa iyi.
<laughs> Her şeye sokayım çamaşır suyu ki durmayayım temizlik yaparken.
Eski giyeceğim.
Senin yolladığın çetikleri giydim. Nenenin çetikleri. Nenenin.
Ben gönderdim onları. Annem mi verdi? Hangileri onlar bilmiyorum. Olabilir.
Bir de
Bir sürü çetik kaldı Dilan'da. Şimdi dedikoduya girmeyelim. <laughs> Boş ver burada kapı.
Olur telefon.
Yok yok. Video açık. Tamam.
İsim vermedim.
Kapattım konuyu. Verdim o zaman çetikler ölecek kaldı. Bilsem vermeyeyim.
Ne bileceğim.
Benim çeyizimden çemberler, çetikler gitti.
Ya ona ver. Gitti. Orada kaldı.
Gölde kalmadı yok.
Değil mi?
Gelinine vermiş ne yapsın?
İki tane gelin paraladı annem.